Merhabalar dostlar. Mart ayına iki bin yirmi beşin özeti olacak demiştik ki keza öyle de oldu. Ayın başında bir ay tutulması gerçekleşti, ardından retrolar ve şimdi de yirmi dokuz Mart günü e, Koç burcunda bir güneş tutulması gerçekleşecek. Aynı zamanda bu bir süper ay. Süper ay, ayın konumunun dünyaya daha yakın olduğu dönemlere denir ve etkileri çok daha güçlü hissedilir. Ki ay tutulmaları, güneş tutulmalarının etkileri yaklaşık altı ay boyunca dönem dönem kendini hatırlatır. E, kolektif olarak şu süreçte ne yaşayacağız? Koç'un bize öğretilerini tekrar gündeme getiriyor. Yani, e, net olmaya ihtiyaç duyacağız. Karar vermeye, harekete geçmeye, yaşamımızda yeni bir şeyler başlatmak için bir motivasyon bulacağız. Fakat retro dönemine denk gelen bu tutulmada yeni bir şey başlatmadan önce biraz sabretmemiz, beklememiz gerekiyor. Çünkü on dört Nisan'dan sonra harekete geçmek daha, e, faydalı olacak hepimiz için. Şimdi her burcun bir kaliteleri bir de gölge tarafı var diyorum. E, Koç'un gölge tarafına baktığımızda aslında dürtüsellik, öfkeyle, e, iletişim kurma, e, güç savaşlarını da gösteriyor aslında ve sabırsızlığı gösteriyor. Bu tutulmanın bize manevi öğretisi sabretmek. Evet, yeni bir şeyler başlatacağız fakat öncesinde biraz sabretmeyi bilmeli ve plan program yaparak belki son kez bir içsel bir, e, derinlemesine kendimizle çalışarak onları bitirdikten sonra yeni bir şeye başlamamız gerekiyor. Bu tutulma dokuz derecede gerçekleşecek, yani ilk dekanında aslında Koç'un. Bu da askeri çatışmalar, e, kazalar, patlamalar, yangınları getirebilir. E, ki Mars, yani Koç'un yönetici gezegeni Mars, Yengeç'te hareket ediyor. Mars bizim hareket alanımızdır. Nasıl harekete geçtiğimizi gösterir. Daha yengeç gibi hareket ediyoruz bu süreçte. Yani daha sezgisel ve çatışmalardan uzak durmak istesek dahi yengecin temsil ettiği konular söz konusu olduğunda, yani vatan, millet, yurt, aile, köken, güvende hissetme ihtiyacımıza karşı bir saldırı olduğu zaman hiç beklenmedik tepkiler vermemiz de mümkün bu süreçte. Koç dokuz derecesinde gerçekleşecek bu güneş tutulması demiştik. dokuz derece numerolojik olarak da çok önemli. Çünkü dokuz evrensel uyanışı sembolize eder. Sevgiyi ve umudu sembolize eder. Ki bu dokuz derece Koç burcundaki güneş tutulmasının Sabian sembolünü incelediğim zaman da e, Geçmişin görüntülerini daha yenilikçi bir sembolle ifade eden bilge bir öğretmen görüyoruz. Bu sembol tabii ki tesadüf değil. Retro döneminde e, gelmesi hiç tesadüf değil. Çünkü sembolün anlamına baktığımız zaman bir dönüşümün eşiğinde olduğumuzu fakat harekete geçmeden önce e, tutum ve davranışlarımızı incelememiz gerektiğini ve sonrasında harekete geçmemiz gerektiğini söylüyor. Yani bizim koçun manevi öğretisi olan bu sabrı tekrar yeniliyor. Tekrar hatırlatıyor bizlere. E, bu süreçte tabii e, Koç terazi aksındaki son tutulmayı yaşıyoruz. Nisan iki bin yirmi üçten bu yana e, partner ilişkilerinizde, sosyal çevrenizde sizlere yansıyan nelerdi? Kendinizle ilgili hangi konular üzerine çalıştınız? Hangi konuları iyileştirmeye çalıştınız? Nerelerden yer aldınız? Kendi benliğinizle ilgili neler görünür oldu? Buralara bakmakta fayda var çünkü ben bu tutulmayı bir mezuniyet gibi görüyorum. Nisan iki bin yirmi üç yılından bu yana görünür olan her şeyin bir kapanışı şu anda gerçekleşiyor. Yeni bir şeye başlamak için önce eskinin kapanması gerekir. O yüzden bize son bir, e, zaman ayrıldı bu konularla ilgili. Nisan on dördüne kadar. O yüzden bu süreci iyi değerlendirmek, e, Nisan iki bin yirmi üç yılından bu yana yaşadıklarınızı bir tekrar değerlendirip neleri iyileştirip bırakmanız gerektiğine, e, karar verebilirsiniz. Şimdi burçlara etkilerini konuşalım. Koç burcundaki güneş tutulmasının burçlara etkileri neler olacak? Sevgili koçlar ve yükselen koçlar, sizleri kendi kişiliğiniz, kimliğinizle ilgili derin dönüşümlere götürüyor bu tutulma. Zaten uzun süredir, e, sizin burcunuzda gerçekleşiyordu. Yaklaşık bir buçuk iki yıldır tutulmalar hep sizin burcunuzda oldu. E, sizleri uzun süredir, e, derin bir dönüşüme zaten götürüyordu. Artık bırakmanız gereken şeyleri bırakabilir, yaşamınızı tekrardan kendiniz, e, yazabilirsiniz. Yaratıcılığınızı unutmayın. Yaşamda neleri istiyorsanız, nelere odaklanıyorsanız onları kendinize çekeceğinize inanın. Çünkü burada yeni bir dönüşüm başlıyor sizler için. Hayatınızda nelerin var olmasını istiyorsanız onlara odaklanmalı, onlar için plan program yapmalı ve bu konular içinde on dört Nisan sonrasında harekete geçmelisiniz. Kendinizle ilgili yeni bir başlangıç, derin bir dönüşüm başlıyor. Hazır olun.
Sevgili boğalar ve yükselen boğalar, sizler için de bilinçaltınızdaki tüm e, korkular, kaygılar, e, takıntılar gündeme gelebilir, su yüzeyine çıkabilir ve sizleri birazcık sıkışık hissettirebilir bu tutulma. Fakat e, burası kaçmanız gereken bir alan değil. Lütfen halı altına süpürmeyin. Asıl şu süreçte eğer e, üzerine gidip o korkularınızla, endişelerinizle çalışırsanız sizler için çok daha güzel bir dönem başlayacak demektir. Yeni bir şeylerin başlangıcın başındayız. Fırsatlar geliyor karşımıza. Bu fırsatları değerlendirebilmek ve daha cesaretle adım atabilmek için korkuları bırakmak gerekiyor. Sizler için şifalı bir zaman başlayacak. Sevgili ikizler ve yükselen ikizler, sizler için de sosyal çevre konusunda dönüşümler yaşanacak. Eski dostluklarınızla ilgili belki biraz e, kopuşlar yaşanabilir. Kendinize yeni bir çevre edinebilirsiniz ve bu çevre size bir sürü fırsatlar sunabilir. Arkadaş çevreniz ve e, fırsatlarla ilgili büyük dönüşümler e, gelecek bu tutulmayla birlikte sizlere de. Sevgili yengeçler ve yükselen yengeçler, sizler için kariyer alanında radikal dönüşümler yaşanacak. Yeni bir işe başlayabilir, terfi alabilir, ortaklıklı işler yapabilirsiniz. Fakat on dört Nisan'ı bekleyin lütfen yeni bir işe başlamadan önce. Bunun dışında sevgili e, aslanlar ve yükselen aslanlar, sizleri dokuzuncu ev temalarından e, etkileyecek. Yani biraz daha hayata bakış açınız değişebilir, yeni eğitimlere başlayabilirsiniz. Belki yurt dışı seyahatleri gündeminizde olabilir. Yeni kültürler tanımak, yeni yerler gezip görmek ve bakış açınızı derinden dönüştürecek, değiştirecek fırsatlar karşınıza çıkacak bu tutulmada. Sevgili Başaklar ve yükselen Başaklar, sizler için finansal konular gündeminizde olacak. Eğer borçlarınız varsa bunları kapatabilir veya daha akıllıca yatırımlar yapmanın zamanı olabilir. Finansal konularda yeni belki getiriler yaşayabilirsiniz. Yeni fırsatlar ortaya çıkabilir bu tutulma dönemiyle birlikte. Sevgili teraziler ve yükselen teraziler, sizleri ise ilişkiler konusunda etkileyecek bu tutulma. Eğer bekarsanız yeni bir ilişkiye başlayabilirsiniz. İlişkiniz varsa belki bir adım ileriye taşıyabilirsiniz. Evliliğinizde romantik anlar yaşayabilirsiniz. E, ortaklı bir işe girişeceksiniz. Bu dönem tam zamanı olabilir. Fakat on dört Nisan'ı lütfen bekleyin. E, yeni adımları sonrasında atın diyorum. E, sizler için de güzel, keyifli vakitler geliyor tutulmayla birlikte.
Sevgili akrepler ve yükselen akrepler, iş hayatınızda e, biraz yoğun çalışacağınız fakat hak ettiklerinizi alacağınız bir süreç başlıyor. Uzun süredir çok çalıştınız, çok çabaladınız. Şimdi ise bu çabaların meyvelerini toplama vakti geldi. Fakat bu süreçte kendinizi lütfen e, görmezden gelmeyin. E, rahatsızlıklarınız olabilir. Biraz daha kendinize, sağlığınıza önem vermeli. E, kendinize vakit ayırmalısınız bu süreçte. Sevgili yaylar ve yükselen yaylar, bu tutulmada sahne sizin. Görünür olacağınız bir süreç başlıyor. Yaratıcılığınızın e, pik noktaya çıkacağı, çok fazla güzel işler yapacağınız, görünür olacağınız bir süreç. Aynı zamanda ilişki, flört konularında da şanslı bir dönem başlıyor sizler için. Özellikle bekar yaylar yeni bir ilişkiye e, başlamanız mümkün. Kadersel birliktelikler yaşanabilir bu süreçte sizler için. Aynı zamanda çocuk bekleyen, çocuk sahibi olmak isteyen yaylar için de bu tutulma güzel etkiler gösteriyor. Sevgili oğlaklar ve yükselen oğlaklar, sizler için de aile ve ev teması gündeminizde olacak. Ailenizle ilgili büyük kararlar alabilirsiniz. Aile konularına bakış açınız değişebilir. Kadersel büyük dönüşümler yaşanacak burada. Belki aile kurmaya çok uzakta olabilirsiniz. Oğlaklar her zaman çünkü kariyer <laughs> odaklıdır genelde. Fakat aile yapısına bakış açınız değişeceğini görüyorum. Ve burada belki ev almak olabilir, araba almak olabilir. Daha güçlü bir yapı kuracağınız dönem geliyor sizler için de. Sevgili kovalar ve yükselen kovalar, yeni bir eğitime başlayabilirsiniz. Dijital medya, sosyal medya üzerinde yapacağınız işler e, bu dönemde çok daha fazla görünür olabilir. E, belki bir kitap yazabilirsiniz. Çok fazla sık sık yakın böyle seyahatleriniz bu dönemde olabilir. Kardeşlerinizle olan ilişkiye dikkat edin. Yakın çevreniz, kardeşlerinizle bu dönemde tartışmaya girmemek için özen göstermelisiniz. Sevgili balıklar ve yükselen balıklar, sizler için de aslında maddi konularda biraz etkileyecek yeni gelir kaynakları elde edebilirsiniz. Ve burada özdeğerle ilgili büyük bir farkındalık yaşayacağınız süreç geliyor. Kendi değerinizi göreceğiniz, derinden dönüşümler yaşayacağınız, kendinizin farkına varacağınız, kendi değerinizin farkına varacağınız bir süreç geliyor. Bunu iyi değerlendirin diyorum. Ee, Güneş tutulmasının burçlara etkileri de bu şekilde. Benden bu kadar arkadaşlar. Umarım keyifle, güzellikle e, geçer tutulmanız. Başta bireysel hayatlarımızda ve sonrasında da kolektifte, dünya üzerinde de barış ve huzur getirmesini diliyorum.